Bugün farklı bir maceraya atılıyoruz. Bir motorcu ayarladım sizlere video çekebilmek için buradan Tayland'dan. Taylandlı bir kız ayarladım. Şimdi o gezdirecek beni. Buranın en güzel plajlarına gidip çekim yapacağım. Şu anda motorla birkaç plajına gidip çekeceğim. Biraz uzun. Şöyle Türk lokantası da varmış burada, Zula diye. Biraz uzun bir yolculuk olacak. Zahmetli bir yolculuk olacak. Evet, yolculuğumuz başlasın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet, şu an biz Karon Beach'teyiz. Burayı da çekip göstereyim sizlere. Burası da bayağı geniş bir sahil şeridi var. Birkaç kilometre boyunca mükemmel bir kumsal plajı var. Patong Beach'e yakın burası da. Dönüşte belki buradan da çekim yaparım sizlere artık şarjım dayanırsa. Daha uzaktaki plajlara gitmeyi düşünüyoruz. Birkaç plaja gidip çekim yapacağım sizlere. Patong Beach'e benziyor burası. Sahil şeridini ne kadar görebilirsiniz bilmiyorum ama hemen karşı tarafında da böyle işletmeler var işte. Kafeler, restoranlar, oteller, her türlü işletme mevcut. Evet, burada daha iyi görebilirsiniz sahili. Size bu videoları çekebilmek için ne zahmetlere katlanıyorum. Bir Taylandlı kızla tanışıyorum. Üstüne motoru var mı diye soruyorum. Motoru varsa gidebilir miyiz diye ayarlıyorum. Gidebilmek için, bu yerleri çekebilmek için. Bu sıcağın altında bakın insanlar tişört bile giymiyorlar, o kadar sıcak. Bugün rüzgarlı olduğu için seste biraz sıkıntı olabilir de siz artık görüntülerle idare edersiniz. Ruslar kaynıyor burası ya. Çok güzel Ruslar var. Evet, şimdi Kata'ya doğru gidiyoruz. Karon Beach'ten artık çıkıp Kata Beach'e doğru yol alıyoruz. Onun da ilerisine adanın en üst kısmına kadar gideceğiz, Phuket Adası'nın.
Ayrıca Kıbrıs Adası'nın da en uç kısmını çekmiştim. Merak edenler varsa geçmiş videolara bakıp Kıbrıs Adası'nın en uç kısmına gidip orada çektiğim videoyu da izleyebilirler. Burası ada olmasına rağmen farklı küçük bölgeleri yine işlek yani. Her yer bir küçük Marmaris, küçük Bodrum, küçük Kuşadası gibi burada. Burası ana caddesi Kata'nın.
โอ้ย
Maybe not here, not here.
Not here.
Yeah.
บักบอกเออ
Yeah, we will go from another side.
เดี๋ยวเช็คสิ่งก่อนนะโอ้ยข่อยก็โนแต่กระตะนี่ล่ะ
Okay, let's wait 5 minutes.
เวท
Break. <laughs>
มึงหามึง
Evet, Kata Beach'e geldik. Şöyle gelmişken burayı da göstereyim size. Tabii motorlardan geçebilirsek. Şöyle motorlar var. Hiç geçecek yol ayırmamışlar. Kata Beach'te böyle mükemmel bir plajı var. Hadi plajına yaklaşıp da çekeyim sizlere. Buraya kadar gelmişken. Başka bir yere gidiyorduk da burayı güzel görünce burayı da çekeyim sizlere. Burası uçsuz bucaksız birkaç kilometre böyle mükemmel kumsalı olan, plajı olan Kata Beach olarak geçiyor. Eğer şarjım yeterse, bataryam yeterse dönüşte burayı drone ile de çekebilirim. Mükemmel bir plajı var. Şöyle uçsuz bucaksız görebilirsiniz. Şezlong hariç plaj ücretsiz. Hatta biraz daha gideyim. Denizin berraklığını da göstereyim size. Evet, bu şekilde plaj harika. Böyle bir plaj işte.
Anlatmaya gerek var mı? Mükemmel. Evet, Kata Beach'ten çekim yaptım sizlere. Şimdi bir başka yere gidiyoruz. Buralarda kalma ücretleri, konaklama ücretleri daha ucuz olabilir Patong'a, merkeze oranla ama burası da işte biraz daha uzak. Siz tatil odaklıysanız eğer, deniz odaklıysanız burayı tercih edebilirsiniz. Burada da yani harika bir deniz var. Sizi fazlasıyla beklentinizi karşılar. Ama gece eğlence arıyorsanız o daha çok Patong'da var. Orası daha merkezi eğlence için. Ama deniz için burada nereye giderseniz gidin sizin beklentinizi karşılar ve daha hesaplı olur yani merkezlere kıyasla. Yan semt gibi olan yerler, buralarda konaklamalar daha ucuzdur, daha hesaplıdır merkeze kıyasla. Şimdi dağ yollarından geçeceğiz. O yüzden videoyu durdurayım. Yine deniz kıyısına gelince devam ederim. İzleme noktasına geldik. Size buradan manzarayı göstereyim hemen kısaca. Yol ortasında bir cep gibi. Buradan ne kadar görebilirsiniz bilmiyorum ama böyle harika bir manzarası var. Burada kartal var. Evet. Kartal ve şahin var. Harika bir manzarası var ya. Wow, wow, wow. Cidden harika. Neyse dönüşte bir bataryayı buraya ayırayım da buradan çekeyim olmadı ya. Harika bir manzarası var. Ya da orta taraftan çekerim, belli olmaz. Şu anda 3 tane farklı koy gözüküyor çünkü buradan. Buradan çeksem sadece bir tanesine yetişir drone. Ama ortadan çekersem ikisini, belki üçünü de çekebilirim. Öyle çekim yapayım sizlere. Buradan sadece kuş bakışı. Böyle bir yükseltiye geldik. İzleme noktasıymış burası. Harika.
बस इतना ये सेंटर है। आ जाओ पीछे आओ। हाँ आओ, पकड़ लेना आज।
Burada şahin de var. Atmaca çok keskin bakıyor. Şu anda yaklaşamıyorum. Ne yapıp yapmayacağı belli olmadığı için. Böyle kartalla fotoğrafta çekilebiliyorsunuz.
Evet, fil de var burada. Böyle tropik ada yolculuğu yapacağız sizinle. Yokuş aşağı salıp. Siz motor vlog videolarını ne kadar izliyorsunuz, ne kadar merak ediyorsunuz bilmiyorum ama ne kadar seveni vardır. Motor gezisi sevenler için çekmiş olayım en azından. Tayland yollarını görsünler. Oo, bayağı dik burası, felaket bir yokuş. İnşallah sakata gelmeyiz, yoksa devamını söylemeyeyim. Çok felaket bir dik yokuş var şu anda. 45 dereceden fazla diyebilirim yani, felaket bir yokuş. Neyse, kazasız belasız. Böyle ufak göletler var burada, çiftlik gibi. <laughs> Evet, saldı, boşa attı artık. Kendi kendine gidiyor motor. Evet, böyle maceralı bir video olsun size de. Böyle harika tropik yollardan geçip çok güzel adalara çıkacağız. O güzel adalara hemen kolaylıkla ulaşılmıyor. Çok yakın değil, zahmet çekmeden ulaşılmıyor. Benim Türkiye'de de gidip çektiğim güzel yerler var, adalar var. Çok zor gidilen yerler de var. Eğer kanalı takip ederseniz, wait a second, I will check. Sürekli yanlış yola giriyorduk. Bu sefer yanlışlıkla doğru yoldan gitmiş. Yolların güzelliğini görebiliyor musunuz ya? Burada hani adaya gitmeyi geçtim. Bu yolda gitmek bile insana terapi gibi geliyor. Gerçekten harika. Yan tarafta oteller, villalar var. Konaklanacak yerler var. Evet, yan tarafta ufak bir gölet de var. Oh, here is cool.
Maybe we are going different way again. <laughs> But it's okay. We will just turn around the lake. Look, we will just turn around the lake.
เป็นอะไร
Yeah. But it's okay.
เออ
Evet, böyle tuktuklarla da ulaşımı sağlayabilirsiniz. Motor da kiralayabilirsiniz. Benim gibi yerel birini bulursanız onunla da gezebilirsiniz. Şu an manzara güzel olduğu için yolu biraz uzatmak istedim. Normalde kestirmeden direkt adaya gidelim derdim de şu anda bu göl manzarası bayağı güzel olduğu için size izletmek istediğim için yolu uzattık biraz. Left side.
Left.
Yes.
Not straight เหรอ
We will turn around the lake and continue the way. Evet, burası piknik yeri gibi. No, no, not to you. Yeah, you go, go. Go continue. Evet, böyle tapınaklar falan da var. I am just speaking for the video. Evet, sokak satıcıları. Maybe can we see the seaside little bit?
นู่นจ้ะ
Evet, bakın burada göl var.
มาใช่คุณ
Burada da deniz çıkması lazım karşımıza. Böyle harika bir manzara. Go, go, go.
อ่ะอยู่ลงก่อน
Huh? You don't want? Okay. I will come. Evet, böyle soğuk taze meyvelerden içecekler yapıyorlar. Gördüğünüz gibi hemen arkamızda 50 metre arkamızda bir şey vardı. Gölet vardı. Şu an 50 metre diğer tarafta da böyle bir plaj var. Ya buradaki plajların hepsi Türkiye'deki en iyi plajlarla yarışır yani. O derecede güzeller. Kumsal, full kumsal. Bakın göstereyim. Full kumsal. Neredeyse hiç taş yok.
Hani motor vlog diye izleyenler varsa diğer motor vloglarında böyle güzel manzaralarla karşılaşmazlar. Onu da söyleyeyim yani. Bu da benim farkım olsun, kıyam olsun sizlere. Böyle harika bir plaja getirdim sizleri. Bakın manzaraya bakın ya. Var mı ötesi? Da denize kadar sokayım sizi. Anlatmaya gerek var mı arkadaşlar? O yüzden kanala abone olursanız, videoları beğenirseniz böyle daha çok videolar izlersiniz kanalımda. Yani kanala abone olmayı unutmayın.